Merhaba arkadaşlar, Aleyküm Sarp. Bugün sizlerle tekrar bir hayran haritasında beraberiz. Az daha şunları açıp atlıyordum. Yapan arkadaşımız hainlik yapmış, lav koymuş buraya. Ee, şimdi kural bir, bas ayarlansın. Ne oldu lan? Aa, haine bak, tuzağa bak. Ee, neymiş? Game mode ayarladık. Kural lan bak şunu açacak bu da kesin. Şu buzun üstünde durayım. Açmadı. Şu da bas oku. Mayonez sosis bu map Turquality yapılmıştı. Teşekkür ederim. Map'te, map'te sadece eğlenmeye bak. Abi biraz kısa oldu ama olsun. YouTube kanalım mayonezi sosismiş. Ee, birinci oyun parkur, ikinci oyun okçuluk, üçüncü oyun labirent demiş. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Hala elimde bir sürü hayran haritası var ama bazılarının sürümlerini kaybettim. Yani sürümlerini yazmamışsınız, kaybetmedim. Yazarsanız, tekrar atarsanız sevinirim oynamadıklarımdan varsa hala. Ben yine sürüm falan ayarlamaya çalışıyorum da böyle salak saçma bug hataları oluyor, sürüm hataları. Ee, ve başlamadan önce söyleyeyim, hayran haritalarınızın siz de oynamasını istiyorsanız turqualityharita at gmail nokta com'a atabilirsiniz. Ee, teşekkür ederim videolarda harita hazırladığınız için, videolar için. Ee, başka ne diyecektim? Bir şey daha diyecektim. Ha, like atarak destek olabilirsiniz. Videoya yorum atabilirsiniz. Videoyu paylaşabilirsiniz. Ee, hayran haritaları devam edecek. Bu kadar. Kuralları ayarladık. Mayonez sosis kişisel adını yazmamış. Şurada bir chest var. Bak bu kesin bul bakalım falan yaptıysa hainlikle alakalı. Parkur. Parkurum kötüdür ama. Bak kesin ana. Hayır. Ya zıplamadı ya. Abi öldür direkt. Hadi. Bu arada toggle downfall yazalım. Ama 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 slash kill. Bak bir dakika. O zaman şimdi game mode bir yapacağız. Caps Lock'da olduğu için game mode bir. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şimdi ilk önce ben bir şuraya geçeyim. Spawn point'imi şuraya alacağım. Slash spawn point yapalım. Bir de şimdi şöyle bir şey daha yapacağım. Şuradan birazcık şunu al. Aa, bu tek alınıyormuş. Şunu alalım. Çünkü açlık var. Game mode sıfır yapalım. Spawn point yaptığımıza göre Allah. Şimdi bakalım yarayacak mı şey. Aa dur. Slash keep ya game rule keep inventory true diyelim.
Allah. Ee, spawn point'e bas demiş. Ya bu çok zor ama ya. Bir de ben şunu bir izden çıkarayım ya lütfen. Şuna salak salak atlıyor. Şöyle şuradan şuradan. Ana geçtim la. <laughs> Aa, başka şey yok mu? Spawn point. Bakalım buradan devam edelim. Bir spawn point daha güzel. Çok güzel. Hadi güzel gidiyoruz. Bu arada ha, son bir duyuru daha yapayım. Niye facecam yok? Ee, facecam'i İstanbul Ankara arası taşıdığım için bu videoda facecam olmayacak ne yazık ki. Kusura bakmayın. Parkur bitti. Vay be, parkur yaptım çok zorlanmadan. Çok zor yapmamış arkadaş. Teşekkür ederim. Güzel bir parkur yapmış benim için. Map'i fenaya benzemiyor. Buralar falan çok güzel. Anam dışarı doğdum sandım. Buralar falan güzel olmuş. Hele şurada şu küçük çakallıkları falan hoşuma gitti baya. İkinci oyun okçuluk. Malzeme. Ha, gördüğüm şey buymuş. Şimdi seni bir biri alalım. Hepsi aynı mesafe. Atış korkma. Okey. Şu azıcık şöyle. Okey. Devam bebek. Devam bebek. <laughs> Helal olsun ki. Sondan önceki. Şimdi. Hop. Bir dakika. Yok oha. Dağa taşa. Oha nereye vurdum şuna bak bir dakika. Tam şöyle. Dön at. üç yüz seksen no scope yapayım mı? üç yüz seksen no scope. Hadi be, yaklaşmıştım. Abi şöyle bir atraksiyonlu bir şey yapsam. Direkt donat. bir, iki, üç. Vurdum lan. Vurduğunda bitiyor. Şöyle bir şey yapayım. Bu da biraz daha zor olsun. Aa, çok yaklaşmıştım lan. Son iki kere daha deneyeceğim şunu. Aa, şimdi. Hop. Vurdum lan. Helal olsun bana be. Son oyun labirent demiş. Üçüncü oyun. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Şimdi bu ne? Oku. Parkur bitince sütü iç demiş. Okey, başlıyorum.
Parkur mu yazmış o bu arada? Ya, parkur değil ki. Neyse. Şimdi şuradan şöyle gidelim. Şöyle şöyle. Bak bunu böyle zigzaklı yaptığına göre burada kesin bir bok var. Ha, zigzaklı buraya çıkıyor zaten. O zaman şöyle gitsek. Şöyle gitsem. Burası boş mu? Boş. Şunu da atabilirim herhalde artık. Okey. İkili baş çıktı. Bitti sandım lan. Çok çabuk bitirdim diyecektim ama ikili baş. Öyle mi lan? İkili baş mı istiyorsunuz? Ee, Creeper Head. Alın size ikili baş. Al. Espri nasıl? Nasıl espri? Çok güzel espri değil mi? Al. Hatta dörtlü baş sana. Güzel espri. Bence güzel. Yani bence güzel. Al. Şimdi ben neredeydim en son? Ee, bu ne? Hayatımda böyle labirent görmedim. Pro labirent çiğ yazmış. Çok güzel ya. Burası nereye çıkıyor? Bu ne? Minecart koymuş. Vagon al demiş. Şunu da içelim bir. Ben bana ne özelliği vermiş? Slowness vermiş. Haine bak. Heh. Başlayalım bakalım. Bu nereye götürüyor bizi? Hızlan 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 hızlan. Şuna şu koymayın. Çapraz çapraz. Abi en son yaptığım bonus yere gitmek için tıkla demiş. Yukarı çık demiş. Çıkalım bakalım. Güzel yapmış. Bakayım burası burayı nasıl yapmış. Buraya da gizelim. Ee, çiçekler, böcekler. Güzel ya. Güzel bir map'e benziyor. Ee, güzel bir map olmuş. Arkadaş uğraşmış. Birazcık hafif kısa olmuş ama dediği gibi güzel olmuş. Ee, bu videoda birazcık kısa oluversin. Yapacak bir şey yok. Bir hayran haritası yapacağım. Bu sefer geçen sefer üç tane birlikte yapmıştım. Ee, en son bas, en son bas. Bir okuyalım şimdi. Map bitti. Turquality seni ve kanalını çok seviyorum. Saygılarımıza mayonez sosis. Teşekkür ediyorum. Ben de sizi sevdim. Çok güzel video, çok güzel map yapmışsınız. Arkadaşlar kanalın adı mayonezli sosismiş. Bakabilirsiniz kanalına. Yardımcı olabilmek için bunu da söyleyeyim. Map'e on üzerinden kaç yazın? Şimdi on üzerinden bakayım şurası da ben güzel yapmış. Abi map'in yapımı çok güzel. Böyle tasarımları masarımları çok güzel. Birazcık kısa olduğu için on üzerinden dokuz falan vereceğim. Yoksa map çok güzel olmuş. Bir iki tane daha böyle survival bul bakalım. Bul bakalım sevmiyorum ama bul bakalım falan koysaydın güzel olurmuş. Ee, bu map'e pek zaman ayıramadım. Belki hatalarım olmuştur. Özür dilerim. Hatan hiç hatasız map. Çok güzel bir map olmuş. Hiç hatasız ama birazcık kısa dediğim gibi. O da zaman probleminden dolayı olabilir. Herkesin şeyi falan var. Arkadaşlar emek vermiş yapmış. Çok beğendim. Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim map hazırladığın için. Keşke kendi adını da verseydin. Sadece mayonez sosis yazmasaydın. Ama çok Allah.
Ee, Game Mode bir. Şöyle. Şunu da atalım. En son bas. Bunu mu vereceğim? Bu muydu? E bunu ne yapacağım ki ben? Çiçek mi atıyorsun? Teşekkür ederim. Böyle çiçekleri de... Şurada biri olsaydı da üstüne çiçek yağdırsaydım. Minecraft'taki en büyük eğlencemdir. Neyse. Ee, şimdi bir gezelim bakalım map'i. Burası şeyin dışı. Bakalım burası ne? Burası ana şey. Spawn. Şurası daha demin parkurun falan bir kısmı. Güzel olmuş. Birazcık hafif bir e, kısa aslında. Aslında çok da kısa olmadı. on dakika oldu video yaklaşık. Neyse güzel olmuş gençlik. Ee, ne oldu lan? Ha, game mode'da mıyım ben? Anladım. Ee, teşekkür ederim map'in için. Mayonez Sosis kanalının sahibi arkadaşım ve arkadaşlarım. Tam şu an emin olamıyorum. Ee, bir dakika. Time set bir. Ee, çok güzel bir map olmuş. Teşekkür ederim. Ee, arkadaşları map'ini gönderdiği için kanalları Mayonez Sosismiş. Ee, bu video bu kadar gençlik. Ee, like ve yorum atarak destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere bir dahaki videolarda. Hoşça kalın.